Arkadaşlar ya neyse. Bana bir hediyesi varmış Rabia. Rabia diyorum. Mia Hanım'ın. Bakmayacağım bu arada. Yemin ederim bakmıyorum. Eğer ne koy koyarsa bana söyleyin arkadaşlar. Efsanevi bir şey koyduğunu gördüm. Ne koydum? Yuh. Bu arada almayacağım. İstemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlar bu arada kombinimize takmayın. Bence Rabia arkadaşlar şu an Rabia'nın yaptığı kom yani Rabia diyorum ama Mia'nın yaptığı kombin bence çok güzel. Abartı güzel. Bakın gerçekten ben bu kombini günlük hayatımda kullanırdım. O yemin ederim ben bu kombini günlük hayatımda yüzde yüz kullanırdım ama şu an yaptığı kombinden benim bazılarında yok. Mesela kanadını yüzde yüz kullanırdım. Her tarafını yani kullanırdım. Arkadaşlar bir benim kombinime baksanıza, böcü. Ha, benim kombinim yanlış anlamayın arkadaşlar, bok gibi. Ama bakın şunun güzelliğine bakın. Ben bununla bir hafta boyunca dolaşırım, yemin ederim. Bu kombinlerle ben bir hafta falan dolaşırım. Muhtemelen Zuzu'ya yeter. Bana mı? Ya ama bu sefer almayacağım. Bakın bakmıyorum ben. Bir şey, ne koyacağını hiç bilmiyorum. Bir şey koydu. Efsanevidir kesin. Bir, iki tane şey koyduğunu gördüm ama gerisini va- vallahi görmedim. Yemin ederim görmedim. Hmm, koysun. Yuh! Oha çüş! Oha yuh! İstemiyorum. Yuh! Oha çüş! Altı tane. Çüş. İstemiyorum. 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 Hayırdır? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın lan? Hayırdır oğlum? Ya, ya bakın bu ağlayınca şu işaret açınca benim kabul edesim geliyor. Kabul etmek zorunda kalıyorum. Bakın işaret.
Of. Ya zorunda mıyım ama bak kendini acındırıyor. Bu kabul etmek zorundaymış gibi hissediyorum kendimi. Çüş verdi hepsini yuh. Oha çüş çüş. Arkadaşlar fakir oldu. Fakir oldun. Tamam. Üf. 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 Sütüm var mı benim? Süt içmem gerek. Varmış. Bugün de süt içiyorum. Her gün süt içiyorum. Paris bir. Ama sen mutlu diyecek kesin. Bak. Bende yok. Ne? Bir küçücük ayıcık varmış mı? Ben de yuh tane yani bin beş yüz ne var veririm ben sana aşkım. Ev hayvanı sende yok derken. Arkadaşlar efsane yuh ya. <laughs> Ya ağlayacağım mutluluktan. Gerçekten vardı. Şaka gibi. Mutluluktan ağlayabilir miyim artık? Şimdi o kabul etsin, ben sana hediye vermek istiyorum. Yemin ederim ya. Bak vereceğim. Eğer laf ederse yemin ederim yumruk ki yapacağım. Hadi. Hadi. Hadi lütfen. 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 Hı, tamam buna da razıyım yani bir şey koysun da kabul etsin de her şeye razıyım. Hadi. Of ya. Manevi değeri büyük olanları veriyorum arkadaşlar. Manevi.
Tamam. Renkli kuşu koydum ya. O, o. <gasps> Bu arada arkadaşlar bu renkli kuş hiçbir ayıcık vesaire hiçbir pete dahil değildir. Yemin ederim. Bu kuş isterseniz tilki de Pams falan hariç hiçbir pete vermem. Yemin ederim. Bu pete asla hiç kimseye vermem. Ama kankama veriyorum. Şimdi Zuzu'ya nerede? Şimdi yok. Gel arkaya. Yürü git. Yok. Yok başka yok. Bakın parlak. Hmm, hmm. Bu arada bütün pet... Ben şu uykusuz ayıcık mıymış bu? Böyle şey. Asıl benim teşekkür etmem gerekiyor. Yemin açlıktan öleceğim ya. Ne yesem diye bakıyorum. Acaba kendime puding falan mı yapsam? Arkadaşlar ben on üç yaşındayım ama birçok yemek şeyini falan biliyorum. Şu tipe bakın artık. Bakın tipimize bakın. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Aşk yaşıyoruz. Bu arada arkadaşlar Rabia'nın pamuk alması için bütün petlerimi veririm yani. Nasıl benim teşekkür etmem gerekiyor? Ama verme, vermemi istiyorsan verebilirim. Çüş.
Dur. Üh, binek ayıcık. Üh, paylaşımcı ayıcık. Üh, huysuz ayıcık. Üh. Pams. Var mı? Ne var mı? Ne var mı? Yuh yirmi. Özel. Pams'ı ver. Ay, Rabia'ya mı yaptım yanlışlıkla istek? Canım kim? Pams'ım. Pams nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Pams. Pams. Pams istiyorum. Pams ver. Pams. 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 Ben ikizim. Ben. Uh. Bak lütfen bak şimdi. Bak bunu da verebilirim. Bak bunu da verebilirim. Tilki kiti de veririm. Bak şimdi neşeli ayıcık ki de verebilirim. Tamam. İstemiyorsun annecik. Benim ikizim. Ne yapayım? Ayıcık senin ikizinse ne yapabilirim? Arkadaşlar ben Pams illaki alırım. İnşallah alabilirim ya. Alma şansım olur. Kafası gelecek. Hı.
Bakın bizim tip. Gel şimdi. Neyse. Sakin ol Diri. Bizim aşk yaşama şeyimiz. <laughs> Arkadaşlar bizim kankalığımız öyle bir kanka ki yani. Hı. Bir dakika. Şimdi bir tane petin üstüne yazacağım ki kankayız. Böyle diyeceğim ki. Yani petim kalmadı diyeceğim ki yaygın. Diyeceğim ki sıfır altı sıfır altı yaygın. Yaygın. sıfır altı yaygın. Eşek. Köpek. Tamam olsun. Bir şey olmaz.
Ben ne diyorum, ne işte. Sen kış ben yazındayım. Resmin ortasındayım. Arkadaşlar şunun pamsı var ya şu. Ya bir yürü git. Neyse ben hayat şaşırtı yapacağım arkadaşlar. Bunu. Hayat şaşırtı. I love you baby.